Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Nicos Next Out oynuyoruz arkadaşlar. Böyle bir oyun Nicos Nextbot Black Out arkadaşlar. Bu oyun arkadaşlar çok eğlenceli. Birazcık da korkutucu şeyler var ama ben bunları çocuklara özel değil yapacağım. Ya çocuklara özel değil yapmayayım arkadaşlar. Direkt böyle sadece izleyin izleyin. Buradan play diyorsunuz arkadaşlar. Bekleyin. Şöyle bakın oyunun çok ses var, çok ses. Evet arkadaşlar. Bekleyin be. Şimdi bakın. Şöyle bakın, oyunun sesini açacağım da. Yok abi. Arkadaşlar hayır, elektrikler gitti de. Ben şu oyunun sesini bir yapacağım ve buradaki arkadaşlar, bakın buradan fenerle açıyorsunuz arkadaşlar. Sonra karşınıza canavarlar falan filan çıkıyor. Ne alaka? Arkamda bir şey yok. Önümde de bir şey yok abi. Arkadaşlar hadi gidiyoruz. I can't but. Burada ne var? Bir şey yok. Aha. Abi kaçın. Kaç. Lan kaç. Lan. Bas. Bas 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 bas. Ha, tamam, çok güzel. Gelmiyor zaten. Lan geliyor. Hiçbir şey göremiyor. Hiçbir şey gözükmüyor arkadaşlar. Hiçbir şey gözükmüyor. Ben buradan geçemeyeceğim için. Bir gideyim. Bismillah. Öldüm arkadaşlar. Hayır, ölmedim. Kapıyı kırdım. Bu oyunda amacımız sadece arkadaşlar canavarlardan kaçmak. Aa, beni mi öldürdü? Ne oluyor? Göz modunu açtık, evet. Arkadaşlar yalnız oyunda hep göz modundasınız. Şuraya bir açılsa. Açılsa tamir edeceğiz ki arkadaşlar. En arkada var. La! Arkadaşlar kilitleyiz. İnşallah tuvalette doğmam. Tuvalette doğmadım değil mi? Evet, yine aynı yerde doğmuş. Bunlar bazen dibinize giriyor arkadaşlar. O bu mu arkadaşlar? Lan buymuş. Bas. Yanlış yere gittim. Heh. Çok güzel. Ne haber? Ne yapayım? Bana ne? Arkadaşlar siz bu oyunu oynarken stresi hiç anlayamıyorsunuz. Çok büyük bir stres. Oradaki şey açılırsa ben oraya gideceğim de. Yok, açılmıyor abi, açılmıyor.
Açılsana lan, açıl. Kır kapıyı. Hoppa. Arkadaşlar bu oyunda eğlenmemiz gerekiyor. Eğlenmek için koşmamız gerekiyor. Canavarları peşimize takmamız gerekiyor. Ama arkadaşlar oyunda canavarları çok hızlı yapmışlar. Şu an safe zone'dayız. Oyunda arkadaşlar oyunda farklı farklı safe zone'lar var. Şu an elektriği açmışlar zaten, bayağı önce açtı. Lan geliyor. Koşmuyor benimki. Lan koşsana. Heh. Hayır kapanmış. Arkadaşlar kapanmış. Ha burası başka yer. Lan burası kapanmış. Hayır. Arkadaşlar burada kaldık. Ne yapacağız acaba? Aa burası mı? İnşallah burasıdır. Da değil galiba, değil değil. Burası değil abi. Yok arkadaşlar hiçbir yer değil. Kapalı kalmışız biz. Safe zone, safe zone yok arkadaşlar. Direkt şu an rastgele oynuyoruz da. Şurası açılsın. Ya gelsene kardeşim. Vur kapıya vur. Ha. Neyse arkadaşlar vallahi yapacak bir şey yok. Atalım hemen şöyle. Abi yine bir şey var değil mi? O neydi? Hiç görmedim canavar. Ben ona bir bakmak istiyorum da. Oo. Lan kaç. Kaç. Abi hadi artık açılsın şu kapı. Blackout. Hadi hadi. Abi şu kapıyı bir açın. Ya biz burada kaldık arkadaşlar. Canımız giderse vallahi Allah rahmet eylesin. Yine başımız belaya girecek. Neyse. Abi yeter. Arkadaşlar ben böyle işe yani. Burada hep canavar oluyor. Ya var abi, var var. Orada. Arkamda da var galiba. Arkamda ya. Arkadaşlar ne oldu? Ben hiçbir şey anlamadım ki. Lan bu ne? Ya! Arkadaşlar safe zone'da vuruyor. Safe zone'da vuruyor. Hile. Hile var. Yine mi aynı yerde? Lan bu ne? Abi bunun tipinde bir şey. Arkadaşlar bu ne? Harbi ne yapıyorsunuz da? Bunun bir evrim geçirimi. Arkadaşlar kapıyı kırar. Arkadaşlar böyle bir oyun işte bu. Ben arkadaşlar bunu dün oynadım var ya. İnsanın içinden geçiyor. Şöyle bakın. Hayır. Yanlış yere geldik arkadaşlar. Artık bedduamızı okuyalım.
Evet abi, orası burası açılması gerekiyor. Ay, yoksa biz... Arkadaşlar yine kaldık. Yine kaldık, yine kaldık. Pro gibiyiz. Lan bak. Bu az önce beni mi ölmüştü? Arkadaşlar ne oldu az önce? Neyse. Lan bak, burası çok tehlikeli bir yer arkadaşlar. Lan bu bana geliyor. Knuckles öldü. Bay bay. Ben de Sonic. Burada bana vuramıyor. Bak. Arkadaşlar beni bazen buradayken öldürüyor nedense. Kapıyı kırma özelliği böyle bir arkadaşlar. Şimdi bakın şöyle kapıyı koşarken kırabiliyorsunuz arkadaşlar bakın. Koşuyorsunuz. Pa! Arkadaşlar ben buradayken burası kapalı oldu. Buradan ben oradayken açık olmuyor. Yehor diye bir hatta batta diyor. Hoppa. Kırdık abi, kırdık. Şöyle interak kapıları kapatalım. Hiç kimse girmesin. Ne haber? Bir de açılıyormuş düşünseniz arkadaşlar. Lan açılacak galiba. Nope nope. Lan açıldı. Abi yemin ederim açıldı. Ne haber? Ne haber? Ne haber? Koş koş. Gel. Üstüme gel. Orada pusanların içinden geçti. Bizim gülen yüz. Lan ben onun üstüne kaydım. Arkadaşlar ben kapıyı kırarak geçecek işte. Bu nasıl bir şey? Lan! Abi no no <coughs> Bismillah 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 bismillah, koş koş koş, run run run. Lan hadi açıldı. Bas. Bas. Düşünsenize ben buraya kaçıyorum, kayıyorum, açılıyor bu kapı. Çok korkunç olur abi. Ne haber? Açılıyor da hiç kimse gelmiyor. Kır kapıyı. Hiç kimse yok. Bence oradan girmeyiz. Ne var? Sakın burası kapandı deme. Tamam, çok güzel. Kır kapıyı.
Ben arkadaşlar şimdi buradan gideceğim ve bakalım nereye gideceğiz. Çok kötü yerlere gideceğiz. Bakın buradan böyle eğer eğilerek geçersek. Piggy'deki bug vardı bir tane. Ben onu hatırlıyorum zaten, bayağı yapıyorum. Lan geldi buraya, hadi açıl kapı, lütfen açıl. Açıl kapı, açıl. Pusak. Pusalım. Pus. Oy. Bu kapı ne zaman açılacak abi? Canavar kaynıyor orası. Ya arkadaşlar. İlla ki buradan gideceğiz gene. Ha, açıldı. Abi. Arkadaşlar açılmış, çok iyi. İnşallah bu şansımızı kaybetmeyiz. Bismillah. Şu an hiç görmediğimiz yerlere gidiyoruz. Bakın burası boş. Burası da bir tane daha otopark ama boş. Şimdi buradan böyle gidiyoruz. Böyle buradan böyle gidiyoruz. Üst katta bir şey var mı? Üst katta normal bir tuvalet. Paranın bu gibi. Arkadaşlar yalnız tuvaletler de safe zone sayılıyor. Bakın you are in safe zone. Yine bir şey mi var? Başka yerden gidemiyoruz. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Abi. Ya. Arkadaşlar oyun çok korkunç gibi gözükse de eğlenceli bayağı. Yine aynı yerdeyim değil mi? Bra. Bak bu canavarlar hep bize bakıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Başka kimseye bakmıyorlar ama adamlar da geçecek şuradan şöyle bir. Şöyle geldim. Chat'i kapatalım. Şimdi bakın böyle koşacağız. Lan bismillah. Lord of Greed'den kaçıyoruz arkadaşlar. Lord of Greed diye bir şey mi var? Ya bu da buradaymış ya. Ya bir git ya. Arkadaşlar vallahi şansıma tüküreyim. Ya abi ben neden tuvalette başlıyorum? Lan bir git. Bak burada öldüm. Burada öldüm. Burada öldüm.
Abi arkadaşlar bu bize burada 2 milyondan takıyor ya da. Ben buna kapıyı. Bakın. Şöyle bak geldiğinizde bakın abi. Sen koşuyorsunuz bakın. Bu geliyor ya. Bakın arkadaşlar şurada çık, şurada bakın, şurada yapabiliyorsunuz ya. Hayır bir de Your falan var. Bakın. Lan geliyor. Ankara'm babam. Bakın arkadaşlar televizyonda çakıyoruz bize. Hile var arkadaşlar onda. Oyuna girmeyin. Yani böyle bir şey. Arkadaşlar ben ya size kıyafetimi göstereyim be. Böyle. Bakın Slender oldum arkadaşlar. Examine Avatar. Bayağı bir saç taktım zaten ben. Baksanıza arkadaşlar saçlara. Brrr. Şimdi bakın interact. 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 Şşt, Lozberg. Ben oradan oraya koşacağım. Tabi ölmezsem. Daha bismillah be. Daha bismillah. Ya bakın ben şimdi buradan çaprazdan şöyle ama bak kapandı. Ya arkadaşlar ben oradayken kapanmıyor. Canavarlar oradayken kapanıyor ya. Ama orada zaten gidemem ki. Safe zone'a girelim. Şöyle bakalım. Lan bu bana hoppa. Evet arkadaşlar böyle şey oyun çok değişik. Sadece ben kaldım galiba. Ne haber noob? Lan oyun bozuldu abi. Arkadaşlar yalnız oyun çok eğlenceli, onu söyleyeyim de. Şu kapı ne zaman açılacak? Bu kapı ne zaman açılacak? Puh. Arkadaşlar şu an kendimi en arkaya attım ve böyle duruyorum. Kitap okuyayım birazcık şöyle bakın. Bakın ellerim gözükecek şekilde bir şey yapmam gerekiyor. Bu feneri de açayım da. Arkadaşlar yani oyun elektrik gidince çok zorlaşıyor. Abi. Bu gülen yüz lan. Lan bu geliyor. Arkadaşlar vallahi içimden geçti benim orada. Ben orada doğayım. Ha doğdum be. Yok doğmamış. Bas. Explantarif. Bunlar bizi gördüğünde çıldırıyor. Bunlar. Arkadaşlar çok değişik bir oyun bu. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar.